Ben Onur abi.
Ben de hastayım. Neyin var?
Boğazlarım inik. Bugün abim hoş geldin.
Benim de boğazım şuram çok kötü benim de tam.
Allah korusun. Benim gırtlağım.
Gırtlağına mı? Buram mı?
Evet gırtlağım.
Çok gırtlağına işte çok yüklenirsen gırtlağına öyle olur. Çok yüklenme gırtlağına.
Yok abi vallahi yüklenmedim hiç ya. Yemin ederim yüklenmedim.
Niye böyle oldu? Gırtlak yapmadın mı çok?
Abi ben kolayı çok içiyorum. Ondan oluyor galiba.
Kola mı içiyorsun? Puh sana.
Ne pusu abi? Kola içiyorum. Benim tek kötü alışkanlığım kola.
Utanmıyor musun kola içmeye? Utanmıyor musun kola içmeye?
Abi benim tek kötü alışkanlığım kola.
Yazıklar olsun. Kola mı?
Kola.
Kola mı içiyorsun sen?
Evet, Coca-Cola.
Yazıklar olsun sana be.
Abim ama vallahi benim tek...
Coca-Cola reklamı almışsın burada konuşma lan. Puh Allah seni kahretmesin.
Abim ne reklamı? Tövbe estağfurullah. Vallahi sadece tek kötü alışkanlığım.
Yazıklar olsun sana be.
Abim tek Coca-Cola içiyorum. Vallahi abi. Başka bir şey yok.
Gözümden kola içersen ben kola içen kimseyle bak bu platformda kola eğer birisi kola içiyorsa biri ben onunla ilişkimi keserim.
Kötü alışkanlığım. Ama şimdi bir de şey onu ben abi saçmalama ya. Coca-Cola'dan ne var?
Benim yeğenim bugün kola içsin ben onu siler atarım.
Abi ama benim